Öpöz babam oğlum bak bir korun pekmezin akar bak ha.
Tamam sakin ol.
Sakin ol. Dokunmayın lan bana. Çekil lan elinizi ayağınızı.
Sakin.
Çekil lan çekil lan. Tamam. Çekil lan sen bile. Dokunmayın lan bana. Anam avradım olsun bunu görüyorsunuz değil mi? Bak yemin ediyorum bak kafanızda geçirir öldürürüm bunu ha.
Evet.
Sakın arkamdan gelmeyeceksiniz lan benim tamam mı lan?
Tamam Ercü sakin ol.
I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Don't stop, baby, let me see you wiggle walk. Walk. You don't stop.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.
Dayınızın tek kız kardeşinin kocası neyiniz olur?
Dayımızın tek kız kardeşi Eniştem olur.
kocası.
Geçme kardeşim eniştenin amına koyayım.
Dayımın tek bir kız kardeşi var.
Onun kocası.
Babam olur.
Babamız. Baba.
Halamın kızı olur.
Nasıl buldun?
Nasıl mı buldum? Mantıken düşündüm buldum.
Çok komik. Dingil seni.
Ne olacak? Yine dayım olur. Dayımın.
Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin tarlayı dayı.
Dayınızın tek kız kardeşinin kocası sizin neyiniz olur?
Teyzem.
Çok korktum ya. Acayip korktum.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantazi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Korkma benden.
Sena. Bir gülsene. Dudağının kenarıyla yanağının arasında bir çukur var ya. Beni oraya gömsünler.
Ülken için bir aylık maaşını feda eder misin?
Vallahi ülkenin o durumuna bağlı.
Benimle alay mı ediyorsun lan it?
Niye diyeyim abi? Bana bir faydası var mı bu ülkenin? Yok. Ben zaten bir aile 1 milyara çalışıyorum. Enayi gibi çalışıyorum ama buraya etmem abi.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı. Amcık, götoş sikik.
Tabii ki ederdim yani bu ülke kolay kazanılmadı ve bu ülkenin ekmeğini yiyoruz.
Bu memleketin ekmeğini yiyip ihanet eden bir gün mutlaka ekmeğini yediği yerden kurşunu yer.
Demezdim, yalan konuşmayayım. Yani ne yapayım, zenginler isim.
Seve seve veririm. Seve seve. Canımı bile veririm ülkem için.
Akacak kanın, kopacak kafan, kalkacak toprakta binlerce yatan. Sanma ki yıkılacak bu aziz vatan. Kılıcımız kınından çık.
Alıcıdan ve satıcıdan %2 komisyon alınır, Çubuklu Yaşar.
Yenilmedim buradayım. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimler
Yüzleşme, vur, vur, kader bir daha. Öldürmeyen her darbe güç verir bana.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Make it shake.
تكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال.
Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm hayırlı işler Antep kızların aslı cilveler. Bir manita bulamadım bu da zoruma gider. Geri zekalı derik o zaman beyler.